Başına ilaç olur, ilaç, ilaç olur.
Bir buçuk kilo yufka aldım, otuz üç lira, otuz üç lira. elli liraya mal oluyor. iki üç kişi yiyeceğiz ancak karnımız doyar. Olmaz böyle memleket. yirmi beş kilo un yetmiş beş liraydı. Kaç para? dört yüz liraya çıktı çuvalın unu. Nasıl geçineceğiz?
Halkla. Artık halkın bunu düzeltmesi lazım.
Ben şunu düşünüyorum. Şunu düşünüyorum.
Yoksa e, ne kadar ağlarsan ağla, derde çare olan yok. Ancak halkla, iyi düşünceli insanlarla devam ederse bu iş biraz sonuç alır. Yoksa bunun düzeleceği yok. Acıma yok, düşünme yok. Ama bu acı bir gün bitmesi lazım yani. Bu milletin artık buna tahammülü yok. Bunun bir gün son vermesi lazım. Bunu da yine de halkla yapılır bu. Ya halk buna destek verir.
Bir aşağıda var, bir burada var, bir de orada var. Tam Marmara Adaları'nın oradan buraya ekmeğe geliyor. Yağmurda, yaşta herhangi bir kulübe koydurma yeri şansınız var mı?
Ahmet abi.
Bu şey Fahri Korutürk Caddesi'ne.
Yani buraya değil başka bir yere daha bir talebimiz.
Evet.
Bunu biliyorsun Büyükşehir yetkisinde olan bir durum.
El eli yıkar, el yıkar, öbürünü yıkar.
Kartal Belediye Başkanımız Kartal Belediye Başkanımıza ilçe başkanımız iletir. Kartal Belediye Başkanımız üzerinden Büyükşehir'e de bu dilekçe verilir.
Valla çok iyi olur. Gerçekten.